Herkese merhaba. Cihan Örgü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün gene yepyeni bir patik modeliyle karşınızdayım. Yapımı hem basit hem kolay bir patik modeli. Şöyle göstereyim. Turuncu siyah ördüm. Bu iki renk birbirine çok yakıştı. Eğer örmek isterseniz renklerin tercihi size kalmış. Dediğim gibi yeni bir patik modelim. Yapımı çok kolay ve bir o kadar da güzel şık bir patik modeli. Şöyle göstereyim. Tabanı da böyle kemerli. Bu şekilde döndürdüm. İki sıra yeterli oldu. Topumuzu böyle ördüm. Bu şekilde. Patiğim 37-38 numaralı ayaklar için patiğimi bırakayım. Burun bölümünü tamamladım. Burun bölümünü eğer siz de benim gibi yapmak istiyorsanız arkadaşlar, birçok video çektim. İki renkli yürüyen, tek renk yürüyen patik burun başlama modellerim var. Bakıp yararlanabilirsiniz. Bu tarz örmek istiyorsanız da 2-3 video çektim. Farklı kolay patik modelleri, patik burun modelleri. Şöyle her şişimde 13 ilmek var. 4, 8, 9, 10, 11, 12, sanırım bir sıra daha örmem gerekiyor. Her şişimizde 13 ilmek olması gerekiyor. 13 ilmeğimizi tamamlayalım. Örneğimize başlayalım. Evet arkadaşlar, patiğimizin modeline başlayalım. Şöyle ilk önce baştaki ilmeğimi siyah örüyorum. Şöyle ipimi arka tarafa alayım. 3 ilmek turuncu örüyorum. 1 ilmek siyah. 3 ilmek turuncu, 1 siyah, gene 3 ilmek turuncu örüyorum. En son ilmeğimi de siyah. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi örelim. Şu şekilde arkadaşlar, her şişimde 3 turuncu, 1 siyah ördüm. Şöyle en son şişime geldiğimde şu ilk turuncu ilmeğimi, en son turuncu ilmeğimi siyah ördüm. Gene siyah ilmeğimi siyah. 2 ilmeğimi turuncu örüyorum. Üçüncü turuncu ilmeğimi siyah örüyorum. Siyah ilmeğimi gene siyah. 2 turuncu, 2 siyah, 2 turuncu, 2 siyah. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, 2 turuncu, 2 siyah olarak tamamladım. Gene son şişime gelince baştaki turuncu ilmeğimi turuncu örüyorum. İkinci turuncu ilmeğimi bu sefer siyah örüyorum. Bir tek burada bir arada turuncu ilmeğim kaldı. Aynı şekilde gene 3 siyah ilmeğimizi tamamladık. Bir turuncu, 3 siyah ilmek, bir turuncu, ikinci turuncu ilmeğimi de siyah örüyorum. Bir turuncu, 3 siyah ilmek. Bu şekilde tamamlayalım. 3 siyah, bir turuncu. Evet arkadaşlar, tekrar son şişime geldim. Şöyle bakarsak 3 siyah, bir turuncu. Tekrar köşeye geldim. Şu ilk turuncu ilmeğimi gene siyah örüyorum. Gördüğünüz gibi 4 ilmeğimi siyah ilmeğim yan yana geldi. Diğer 3 siyah ilmeğimi turuncu olarak öreceğim. Bu şekilde turuncu ilmeğimizi siyah, 3 siyah ilmeğimizi turuncu örüyorum. Gene turuncu ilmeğimi siyah, 3 turuncu ilmeğimi, 3 siyah ilmeğimi turuncu örüyorum. Gene turuncu ilmeğimi ördüm. 3 siyah ilmeğimi turuncu örüyorum. Diğer şişimde de devam edeyim, daha iyi anlaşılsın. Tekrar turuncu ilmeğimi siyah örüyorum. 3 siyah ilmeğimi turuncu. Bu şekilde sıramızı öreceğiz. 3 turuncu, 1 siyah, 3 turuncu, 1 siyah olarak sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle bakınca 3 turuncu, bir siyah ilmeğim oldu. Gene bu siyah turuncu ilmeğimi, pardon, siyah ilmeğimi turuncu örüyorum.
Diğer ilmeğimi, 5. ilmeğimi siyah örüyorum. Bir turuncu, şöyle göstereyim. 3 turuncu ilmeğimiz var. Bir siyah. Siyahtan önceki ilmeğimizi siyah örüyoruz. Siyah ilmeğimizi turuncu. 3 turuncu ilmeğimiz var. Birini siyah, ilkini siyah, ikincisini turuncu, üçüncüsünü gene siyah örüyorum. Siyah ilmeğimize den geliyoruz. Onu turuncu örüyorum. Bir siyah, bir turuncu, bir siyah, bir turuncu. Bu şekilde örüyorum. Tekrar diğer şişimde de aynı. Siyah ilmeğime geldim, turuncu örüyorum. 3 ilmeğimizi yine biri turuncu, biri siyah, biri turuncu, biri siyah olarak örüyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, tekrar son şişimize geldik. Şu şekilde hepsini ördüm. Gördüğünüz gibi bir turuncu, bir siyah. En son gene siyah ilmeğime geldim. Onu da siyah örüyorum. İkinci turuncu ilmeğimi de siyah örüyorum. Bu şekilde gene şöyle ilk siyah ilmeğimi siyah örüyorum. Turuncu ilmeğimi de turuncu, siyahı siyah. En ortadaki turuncu ilmeğimi siyah örüyorum. Şöyle diyelim. Bir siyah, bir turuncu, bir siyah ördük ya. Şöyle iki ilmek devam eden, 1, 2, 2 ilmek devam eden o turuncu ilmeklerimi, o turuncu ilmeğimi siyah öreceğim. Ama önce ilk siyahtan başlıyoruz. 1, 2, 3 turuncu ilmeğimi ördüm. Zikzak şekli arkadaşlar. Şöyle en ortadaki turuncu ilmeğimi siyah. Gene 3 turuncu, bir siyah, 3 turuncu, 3 turuncu, gene bir siyah, 3 turuncu, gene bir siyah, Gene 3 turuncu, bir siyah. Bu şekilde sıramızı örüyoruz. Dediğim gibi zikzak şekli alacak. Evet arkadaşlar, 3 turuncu, bir siyah dediğim gibi yaptık. En son siyah ilmeğimi de turuncu olarak örüyorum. Şöyle turuncum 4 oldu. Diğer sırada bu ilmeği siyah öreceğim. <laughs> Gene aynı şekilde devam edeceğiz. 3 turuncu ilmeğim vardı. Üçünü siyah örüyorum. Tek siyah ilmeğimi ise turuncu olarak öreceğim. 3 turuncu ilmeğimi siyah örüyorum. Tek siyah ilmeğimi turuncu. Gene 1, 2, 3 siyah ilmeğimi ördüm. Bir turuncu, 3 siyah ilmeğimi örüyorum. Bir turuncu, 3 siyah ilmeğimi örüyorum. Bir turuncu. Turuncularımı bu şekilde göstereyim. Siyah örüyorum. Bir turuncumuz var, onu ise siyahımız var, onu turuncu örüyorum. Bu şekilde bütün sıramızı örelim. Evet arkadaşlar, 4 turuncu ilmeğim vardı. Üçünü siyah ördüm. En son turuncu ilmeğimi gene turuncu olarak örüyorum. Şöyle ilmeklerim düzeldi gene. 3 siyah, bir turuncu olarak ördük. Gene baştaki iki siyah ilmeğimi örüyorum. Üçüncü siyah ilmeğimi turuncu, turuncuyu gene turuncu örüyorum. İki siyah ilmeğimi ördüm. Üçüncüsünü ve diğer ilmeğimi turuncu. İki siyah, iki turuncu, iki siyah, iki siyah, iki turuncu, iki siyah gene, iki turuncu, Bu şekilde bütün sıramızı örelim. Evet arkadaşlar, iki siyah, iki turuncu sıramızı şöyle göstereyim, tamamladım. Bunu tamamladıktan sonra baştaki siyah ilmeğimi gene siyah örüyorum. İkinci siyah ilmeğimi turuncu, turuncularımı turuncu örüyorum. 3 turuncu, ilk başladığım gibi bir siyah, 3 turuncu, bir siyah, 3 turuncu, bir siyah, tekrar diğer şişimde de aynı. 3 turuncu, ilk siyahımı örüyorum. İkinci siyahımı ve iki ilmeğimi turuncu, 3. Gene bir turuncu, 3 siyah, pardon, bir siyah, 3 turuncu, bir siyah, 3 turuncu. Bu şekilde örneğimizi tamamlayalım. Patiğimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Desenimiz daha doğrusu. Şöyle iki sıra turuncu ördüm. Daha bir anlaşılsın modelimiz. Bitmiş olan patiğim. Tasarımı çok güzel arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Siz de severek görersiniz. Yapımı da kolay bir o kadar. Yapacak olan arkadaşlarımın ellerine sağlık şimdiden diyorum.